Bir işi beceremedin. Senin yüzünden gitti yüzük.
Bilerek mi yaptım sanki? Beni karıştırmayıp kendin satsaydın. Çok biliyorsun ya.
Çok konuşma. Madem yüzük işi patladı, o zaman bana para bulacaksın.
Pardon, para mı bulacağım? Saçmalama.
Ben anlamam. O para öyle ya da böyle bulunacak. Hem de acil. Böbreğini mi satıyorsun? Bankamı soyuyorsun, beni ilgilendirmez. Kaptırmasaydın yüzüğü.
Hiç boşuna heveslenme. Kendin ne yapıyorsan yap, ben sana para falan bulamam.
Hararetli sohbetle mi kurutmaya çalışıyorsunuz pantolonu? Merak ettim. Neymiş İpek'in bulamayacağı şey?
Hicran abla.
Hadi uyu güzelim. Uykunu açma. Uyumaya devam et hadi.
Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyin. Hadi. Hadi uyu güzelim.
Birlikte uyuyalım.
Tamam. Tamam meleğim, birlikte uyuyalım hadi.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canımın içi. Ne yapacağım ben? Nasıl başaracağım ondan uzak durmayı?
Cevap verseniz arkadaşlar.
Ya birader, bugün sakarlık bana huy oldu. Islak pantolon yetmez gibi bir de gömleği batırdık.
Ben bir elimi yıkayıp geleceğim.
Senin teşrifin neye borçluyuz?
Çatala. Düşürmüşüm de. Yenisini alayım dedim.
Ben nereden bulacağım bu kadar parayı?
Dilin kemiği yok işte. Olmayacak yerde boş lakırtı yaptık. Eşer şaşar. Bugün de size denk geldik. Kusura bakmayın.
Estağfurullah usta.
Sorun değil amca ya.
Sen de kusura bakma Keriman.
Olur öyle şeyler abi. Aile arasında olur. Geçti gitti.
Ağzın bal yesin. Ne güzel söyledin. Biz bir aileyiz. Sevgi dolu bir aile olduk şükürler olsun. Birlikteliğin gücünü kimse yenememiş. Birlik, bir olmak, tek olmak değildir. Tek yürekte, canı gönülden birlikte yaşamaktır. İpek kız, can kız, sen de iyi ki geldin. İyi ki çiçek oldun bahçemize. İyi ki evladımız oldun. Temiz kalbinle, dürüstlüğünle bizler için bir armağansın.
Tam şu an yer yarılsa da içine girsem keşke. Çok utanıyorum.